Kozmik Haber'den tüm evrene merhaba. Bugün otuz Eylül iki bin yetmiş beş. Dünya saatiyle on dokuz Haber Bülteni başlıyor. Bugün uzaylı dostlarımıza tarihi bir ziyaret gerçekleştiriyoruz. Negasi B gezegeni dünyadan gelen bir heyeti ağırlayacak. Gündemde teknoloji transferi var. dört yıl önce başlayan Mars turlarına ilgi her geçen yıl daha da artıyor. Mars otelleri önümüzdeki üç yıl için tamamen dolu. Yani elinizi çabuk tutsanız bile Mars'a en erken bilet alabileceğiniz tarih iki bin yetmiş sekiz. Yapay zeka ve insanlık arasındaki ateşkes görüşmeleri maalesef tıkanma noktasına geldi. Dünyanın en büyük yirmi beş ülkesinin yöneticilerinden oluşan insanlık delegasyonu ve yapay zeka temsilcileri henüz bir anlaşmaya varamadı. Symbio, galaksiler arası borsaya açılan ilk dünyalı şirket oldu. Yapay zeka alanındaki yatırımlarıyla tanınan şirket, galaksi sakinlerine yatırım fırsatı sunuyor. Ve son olarak sinema. Ünlü Terminator filminin üzerinden seksen yedi yıl geçmesine rağmen hala yenisi çekiliyor ve biz hala aynı şeyi tartışıyoruz. Yapay zeka insanlığa hizmet için mi geldi yoksa yok etmek için mi? Hoşça kalın.